Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte köye gidiyoruz. Öncelikle arkadaşlar bu videoyu çekiyorum diye çok heyecanlıyım. Çünkü köye gideceğiz ve köydeki tüm işleri yapmaya çalışacağız. Hayvanlara bakacağız. E, tarlalara domates ekeceğiz, biber ekeceğiz. Her şeyi yapmaya çalışacağız açıkçası. Çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar ben mor renkten sıkıldım. Sürekli mor renkli geziyorduk. Bayağıdır mor saçlıyız gerçekten. Ben de tekrardan kırmızı renk yapmaya, yapma, yapmayı düşündüm ve konuşamadım. En son tek renk kırmızı videosunun altındaki yorumlara bakınca yorumlarda herkes kırmızının bana çok yakıştığını söyledi. Ben de o yüzden saçımı kırmızı yaptım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ben bir tane video yayınlamıştım pazartesi günü. O videoda da yanlışlıkla adımı, adını düzenleyecektim videonun. Videoyu atıp yanlışlıkla sildim. Adını düzenleyecekken videoyu sile tıkladım ve mesajlar da susmuyor. Sonrasında ona baktıktan sonra e, videoyu silmişim arkadaşlar yanlışlıkla ama tekrardan geri yükledim. Ama üzüldüğüm şey takipçilerim altına yorum yapmıştı. Çok uzattık konuşmayı yine ama olsun, o zaman hemen valizimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar şimdi o zaman köyde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şu anda köye geldik. Ben benim burada büyük anneannem oturuyor. O yüzden oraya geldik. Burada çocuklar falan da var. Hoşt. Anneanne. Ay benim torunum gelmiş. Hoş geldin canım. Hoş bulduk anneanne. Ee, ben geldim de bahçede çocuklar var. Benim biraz korkuttular. Onlar delinin teki ya. Boş ver kızım sen. Anneanne valla ben nerede kalacağımı bilmiyorum ama bana galiba en son oda ayırmıştın. Görüntülü konuşurken göstermiştin bana. Evet kızım sana en son odayı ayırdık. Evde e, malum çok kalabalığız. Sana en son ayırdık. Hani şehirden geldiğin için rahatsız olursun falan diye sana odayı ayırdık. Bir de sana internet bağlattık oraya. Ya anneanne inanmıyorum sana. Ben de internet almıştım kendime. Olsun olsun. Gel o zaman sana odanı göstereyim. Tamam.
Evet bak burası, hani burada rahat olursun dedik. Kızsın ya şimdi anneciğim, o yüzden dedik sana. Tabii ki de anneanne rahat mı rahat mı bir şey olmaz. Ama ben buraya geldim ve bütün her şeyi yapacağım gerçekten. Hayvanları da seveceğiz ve ben tavuklardan yumurta da alacağım. Korksam da yani. Tamam anneanneciğim, o zaman sen burada kal, ben sana bir şeyler hazırlayayım. Tamam anneanne. Arkadaşlar şu anda buradayız. Anneannem çok güzel karşıladı beni. Gerçekten bu odada kalmayı da isterim. Çünkü hani e, burayı da yeni yaptırdı anneannemler. Bu oda yoktu aslında. Gerçekten çok iyi olmuş burasını yaptırmaları. Çünkü ben rahat olamıyordum. Akşamleyin video editleyeceğim. Ses olmaması lazım. O yüzden böyle çok iyi. Ben geçen sene buraya gelmiştim. Yine o zamanlar YouTube kanalım yoktu. Geçen sene buraya geldiğim zaman salonda çocukların arasında yapmıştım. Gerçekten çocuklar beni telef etmişlerdi. Hadi o zaman ben bu eşyaları yerleştireyim. Bence çok tatlı bir yer. Gerçekten ben burayı çok beğendim. Şimdi anneannem de birazdan gelir. Burada yemek yeriz. Acaba diyorum ki anneanneme yemek yapmamasını söylesem ve kahvaltıyı kendim ellerimle hazırlasam. Ne dersiniz? Yani yumurtayı tavuklardan alsam, sütü inekten alsam. Ay inanmıyorum. <laughs> Hadi o zaman anneanneme söyleyelim ve ben geliyorum. Evet arkadaşlar, anneanneme söyledim. Ben büyük anne demiyorum, anneanne diyorum. Böylesi daha iyi artık, sizler nasıl diyorsanız ben başka baş konuşamıyorum yine ya. Anneanne diyeceğim. Anneanne. Ee, ve ben de şimdi gideceğim. O zaman ilk önce tavuklardan yumurta alalım. Ama üstümüz uygun mu? Ben bunu giymek istiyorum. Bakın elime de eldiven taktık. Şunu da çıkaralım. O zaman hadi bakalım, saçlarımı da yeni boyatmıştım. Bakım yapmıştık ama biz çıt kırıldım bir insan olmayacağız. Biz buraya geldik, doğadan yumurtamızı kendimiz alacağız. Çünkü bu bir yumurta sloganı. Evet geldik ve gördüğünüz gibi burada tavuklar var. Önce şun, şurada zaten boşta var. Aldım hemen. Meyve de almak istiyorum. Şöyle bir tane e, sepe, e, şey alayım. Kasa mı deniliyor buna, unuttum şu anda adını. Kiraz alalım bence. Aa, tekli alabiliyoruz. Çilek alalım. Armut alalım. Ee, bu kadar yeterli diyorum. O zaman hemen ineğe, inekten süt almaya gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda buraya geldik. Gördüğünüz gibi buralarda da abiler var. Evet, evet ineklerin yerini buldum. O zaman ben hemen yapmak istiyorum ve inekler buraya kaka etmiş.
Şimdi şöyle annenin şöyle evet. Kova sütüm hazır, gerçekten çok iyi oldu bu. Ee, o zaman başka ne almam gerekiyor? Yumurtamı aldım, her şeyimi aldım. O zaman e, tarlaya gidip marul ve peynir almam lazım. Peynir nasıl yapıldığını bilmiyorum köyde. Ama belki anneannemden yardım alabiliriz. O yüzden, ay domuz çok tatlı. Koyun da çok tatlı. <laughs> O zaman arkadaşlar biz sizinle birlikte tarlada görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda geldik. Hadi o zaman bakalım marullar var mı burada? Ama marul yok gibi gözüküyor gerçekten. Ben domates alacağım ama önce kendimizin ekmemiz lazım. Şöyle şuralardan, kıyılardan, köşelerden geldik. Merhaba abi. Merhaba canım. Canım mı? Abi ben e, domates ekmek istiyorum. Bana yardım eder misin? Ben yeni geldim buralara da. Tabii ki de yardım ederim kızım. Yani domates ekmeyi bilmeyen de. Abi bilmiyorum işte yani, yardım edersin. Arkadaşlar şimdi ben e, buradan domates şeyi alıyorum. Abi bana öğretti. Bunu da buraya bırakayım şimdilik şu banka. Evet, küreğimi de aldım böyle. Artık kürekle bakın gördüğünüz gibi. Ah, yanlış yere kazdık. Evet, buraya attım. Tarla köydeki herkesinmiş. Gerçekten bunu çok sevdim. Köydeki herkes kullanabiliyormuş. Ya çok iyi aslında böyle şeyler. Ya şimdi şöyle kapattık gördüğünüz gibi. Yani ben belki burada yaşayacağım yani artık. Bilemiyorum, şaka yapıyorum. Ee, şimdi su onunla mı sulayacağım yoksa burada su var mı? Bu amca da hiç bana yardım etmiyor ki. Aa. Aha oluyor bakın. Oha, darı da oldu. Acaba darı verirler mi bana? Evet, domateslerimizi topladık. Acaba sütümüzü çilekli süt mü yapabilsek? Yapsak ya. Aa durun. Önce bir şey yapalım. Hah, yapmışız zaten ya. Aa, arkaya girdi. Evet, şimdi gördüğünüz gibi çilekli süt yapacağım evde. O yüzden e, şey de aldık. Yalnız burada marul yapamadım. Bilemedim ama yani Evet arkadaşlar, o zaman biz sizinle e, evde görüşelim. Evde kahvaltımızı yapalım. Şu anda bence başladık zaten buraya ayak uydurmaya. Evde kahvaltımızı yapalım. Sonrasında artık bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geldim gördüğünüz gibi buraya. O zaman bir an önce yemeklerimizi yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi sütüm burada. Anneannem bana burada bir tane tabak, bir tane de bardak vermiş. İstersem gider alırım oradan. Anneannem sürekli gir çık yapmayayım diye böyle bir yol bulmuş. Yalnız yemeklerim... Aa! Olsun, domatesimiz kendi ayıklandı. Bu arada ben de neden öyle bağırdığımı bilemedim. Şimdi ben de bu e, çıkardığım şeyleri önce bir elimi yıkayacak bir yer yok mu? Anneanneme gideceğim galiba sürekli. Önce bir üstümü değiştireyim diyorum. Geldiğim zaman evde bunu giyeceğim gerçekten. Yani böyle rahatım. Bunu da anneannemden az önce aldım. Gerçekten güzelmiş, rahatmış. Anneannem de takılara düşkün birisiymiş. Bunu öğrendim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buraya da abur cuburlarımızı dizdik. Domatesimiz, ben anneannemden yalnız üç dört tane tabak alacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda anneannemden tabakları aldım. üç tane, yani toplam dört tane tabağımız oldu gerçekten. O zaman ben hemen bir tanesine şöyle domateslerimi koyayım. Serpme kahvaltımızı o zaman bugünkü serpme kahvaltımızı hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bir de şimdi anneannemden böyle tava aldım. Tüp yok ama kendi pişiyor gerçekten. Buraya koyacağım ve burada pişecek bu. Yumurta olmazsa olmazımız zaten. O olmazsa kahvaltı aslında yok. O yüzden şimdi hazırladık gördüğünüz gibi. Hazırladım aslında. Gerçekten ben köyde tek kalsam yaşayabilirmişim. O kadar da abartılacak bir şey yokmuş bu köy olayında. Şimdi ben bu sütü nasıl çilekli süt yapacağım? Olmuyor. Aa, bunun için blender lazım. Aa, şansımıza küs arkadaşlar, yapamıyoruz. O yüzden direkt. Aa, bir kova süt, bir bardak süt etti. Gerçekten. Evet arkadaşlar, şu anda kahvaltım hazır. O zaman bitirdikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladık ve ben bunları nerede yıkayacağımı bilmiyorum. Anneannemden galiba bir tane bulaşık süngeri alacağım ve deterjan alacağım. Sonrasında bunları dereye götürüp yıkayacağım. Anneannemin evinde yıkamayacağım. Çünkü yani bu doğada ne anlamı kaldı? Yani bu arada ben nerede yıkanacağım, nerede duş alacağım? Anneannemin evine gideriz. Yani otel gibi bir yere de gitsek gidemeyiz. Çünkü köydeyiz yani. Ama o zaman biz ne yapalım? Aa, kiraz çıktı, bunu da yiyelim.
O zaman bu tabaklarımızı, çanaklarımızın hepsini alalım ve e, gidip hemencecik yıkamaya gidelim. Hemen üstümü giyiniyorum tekrardan. Üstümü tekrardan giydim gördüğünüz gibi. Şimdi hazırım. Ben bunları alıyorum. Anneannemden bulaşık süngeri aldığım zaman o zaman sizinle birlikte derede görüşürüz. Derenin, derenin yerini de bilmiyorum. Yani her şey doğaçlama bu videoda. O zaman orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda buraya geldik. Merhaba. Merhaba. Evet, buraya geldik ve gördüğünüz gibi aa, tavşanlar ve atlar, her şey var burada gerçekten. Bu arada arkadaşlar burasının yapılışı nedeni hem kamp eşyaları burada hem de ihtiyacı olan insanlar buradan gelip alıyor. Dediğim gibi köydeki herkes birbirine çok düşkün. Herkes birbirini düşünüyor. Zaten küçücük bir kasaba diyebiliriz buna. Kasaba mı köy mü artık ayırt edemiyorum. Ama hemen bakın dereyi de buldum burada gerçekten. İçine düştüm. Şuraya, aa dursana. Şuraya çıkayım be. E ben nasıl yıkayacağım bunları? Bakın heh. Buradan sen de sincapçığım. Çekil bakalım. Evet. Hemen şuradan elimize de bunu alıyorum. Bununla da kurulayacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bulaşıklarımızı yıkadık. Ben buradan yemekler almayacağım ama e, tabii ki de böyle bir tulum almayı düşünüyorum. Çünkü lazım olur ve tüp de almak istiyorum. Mikrodalgada ısıtılmıyor gördüğümüz üzere. Aa, bu çok tatlıymış ama olsun artık bir tane aldık. Oo, bunlar ne böyle böyle? Neyse. Mesela suyum yok. Su da alabilirim. Yani burası gerçekten çok işime yaradı. Aa, ne? Burada bir şey var. Haritaymış. Ben bulamam vallahi. Neyse. Hadi o zaman arkadaşlar sizinle birlikte evde görüşelim. Eve hem bu eşyalarımızı yerleştirelim hem de ne yapacaktık ki başka? Hem eşyalarımızı yerleştiririz. Sonrasında evde ne yapacağımıza bakarız artık arkadaşlar. Daha çünkü tam olarak gezmedik. Yani gezdiğimiz yerler sınırlı. Şöyle bir görelim, görün gezdiğimiz yerleri. O zaman devam edelim gezdiğimiz yerleri. Nereye gezeceğimize daha devam edelim. Hadi bakalım gidelim o zaman. Evet arkadaşlar geldik. Geldiğimiz gibi de böyle üstümü değiştiriyorum. Şimdi hemencecik bunları yerleştireyim.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi hazır. Gerçekten burayı da tam böyle e, evime çevirdim. Benim telefonum nerede? Heh, yukarıdaymış. O zaman arkadaşlar daha gezmediğimiz yerler var. iki üç yer daha var. Bu arada arkadaşlar markete asla gitmeyeceğim. Orada pazar var gördüğünüz gibi. Az önce gördüğünüz zaten bu köylük alanın yanında. Hatta evimizin tam yanında. Ama ben oraya gitmeyeceğim. Çünkü buraya geldim ben kendi karnımı kendim ellerimle doyurmak için. O yüzden almayacağım oradan. Oraya girmeyeceğiz bu videoda. Zaten çoğu videomuzda oraya gidiyoruz pazara diye. O zaman hadi diğer yerleri de gezelim. Ben sürekli üstümü değiştirip değiştiriyorum. Hadi o zaman tekrardan orada görüşmek üzere. Evet, şimdi buraya da geldik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da atların olduğu yer. Gördüğünüz gibi burada atlar var. Gayet eğlenceli geçiyor günleri. Ha, buraya giremiyoruz ama size şöyle kamerayla göstereyim. Burada da böyle işler varmış işte. E, tabii ki de yani ben ne yapabileceğim? Anca burada e, önce görevlilerle konuşacağım. Sonrasında atlara ben de bakabileceğim. Çünkü gelmişken atlara bakmamak olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan e, şey oldum, izin aldım ve birazdan bakacağız. Bu arada size tatlı ikram etmek isteyiz. Is, Bu arada size tatlı ikram etmek isteriz Sude Hanım. Tabii ki de çok sevinirim. O zaman ben ilk atlara bineyim, sonrasında sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, tam bu şapkayı taktığım zaman da gördüğünüz gibi içimdeki o atçı çıktı meydana. Evet. Öncelikle ben bir ata bineceğim. At seçeceğim kendime şimdi. Ay, ben bunu istiyorum. He he hey. Önce bir atımımın, atımımın, atımımın ne ya? Atımın bakımını yapacağım arkadaşlar. Aa, ben bu atın üstüne binemeyecek miyim? Heh. E, e. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi engelleri görüyorsunuz. Küçük e, küçükten büyüğe doğru gidiyor. O zaman bir an önce ben atlamak, koşmak istiyorum. Hadi bakalım. Gerçekten çok eğlen- eğlendim arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Bence denemek isteyen herkes gelsin denesin. Ben çok eğlendim. O zaman arkadaşlar daha nice yerlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buranın da görseli aynı bu şekilde.
Az önce ge- geldiğim yerde bana şöyle bir şey verdiler. Attan armağan kalsın diye. Atın nalıymış arkadaşlar. E, bu arada burası galiba atlara alınabilecek eşyalarla dolu. Keşke oraya gitmeden önce buraya gelseydik ama artık gittik geldik. E, ve gördüğünüz gibi burada bir sürü eşyalar var. Bunları görüyorsunuz zaten. Şöyle bakar mısınız şunlara? Asiliklerine. Ay, adamı hareket ettirdim. Evladım ne yapıyorsun ya? Hiç amca hiçbir şey yapmıyorum ya. Burada da gördüğünüz gibi böyle eşyalar var. Bunları girdiğiniz, giydiğiniz zaman kendinizi şövalye zannediyorsunuz. Bunu da taktığınız zaman önünüzü göremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben önümü göremiyorum şu anda. Burası böyle bir yermiş. Ben gerçekten e, anlamamıştım. Yani keşke önce gelseydik. Gördüğüm her hediyeyi de böyle açarım arkadaşlar tabii ki de. Bu şekildeymiş yani, ne bileyim. Pek e, üzüldüm şu anda çünkü oraya gitmeden önce gelmem lazımdı buraya. Ama olsun, öbür yerler bizi bekliyor. Acaba nereleri kaldı daha? Hadi o zaman öbür yerlerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda buraya da geldik. Burası da atların yarıştığı mekanmış. Öncelikle buradan bilet alıyorum ve hemen içeri giriyorum. Bunlar neymiş böyle? Aa, motor yarışı falan da oluyormuş. O zaman ben içeri giriyorum ve hemen bir atla yarışacağım. Gördüğünüz gibi bana boş kalan at buymuş. Üstümü falan da değiştireceğim. O zaman hazır olunca geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda hazırım ve parkurlar hazır olunca biz sizinle görüşelim. Evet arkadaşlar, yine engeller şey, yalnız atım çok güzel. Bu atla bir fotoğraf çekilirim. Bu arada arkadaşlar ben Instagram uygulamasını telefonumdan kaldırdım. Zararlı bir uygulama olduğunu düşündüm ve Instagram'ımı kaldırdım arkadaşlar. O yüzden artık Instagram'da fotoğraf falan paylaşamayacağım. Yine böyle çekileceğim. Bir gün edit yaparız belki. Fotoğraflarımız yine olsun. Evet, o zaman bir an önce atlayalım bakalım parkurlardan. Ya ne oluyor ya, ne oluyor? Arkadaşlar en büyüğüne geldik. En büyüğü buymuş aslında. Evet geldik.
Evet arkadaşlar, şu anda burada birinci olduk atımla beraber. Atımın adı Prenses'miş. Gerçekten Prenses'e çok teşekkür ediyorum. Beni bu yolda yarı bırakmadı. O zaman arkadaşlar ben çok yoruldum, çok acıktım. O yüzden yanında yemekhane var. Ben buradan hemen üstümü değiştireceğim ve yemekhaneye oturacağım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kupam da elimde. O zaman hemen yemeğimi yiyeyim ve öbür yerlerde görüşürüz. Aslında yer kalmadı galiba. Yine bir bakarız. Evet arkadaşlar, bugün çok eğlenceli bir gün geçirdik. Hepimiz birlikte bence. Ekran başındaki sizler de benimle inşallah eğlenmişsinizdir. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Gerçekten bugün de gördüğünüz gibi birinci olduk, ödüller aldık. Ee, çok susadım aslında. Su içeceğim ilk. Önce bir üstümü değiştireyim. Su içiyorum ve bugün bu olayı burada noktalayacağız artık. Uyuyacağız hepimiz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.